Hazır mıyız? üç, iki, bir, kayıt.
Evde nasıl zayıflayabilirsin? Hareketisyenini izlemeye hazır ol.
Yeni dans türlerini öğrenmeye, eğlenerek zayıflamaya hazır ol.
Beslenme hakkındaki doğruları,
yanlışları hazır ol.
öğrenmeye
Değişim süreci bir yolculuktur. Bu yolculuktaki tanışmaya hazır ol.
doğru rehberle
Hazır ol.
Sadece gıdalarla değil, bilgiyle beslenmeye hazır ol.
sevgiyle,
Zayıflamak zihinde başlar, zihinde biter. Kendini tanımaya hazır ol.
Çocukluğundan beri öğrendiğim bilgiler
sence doğru mu? Farkındalığa hazır ol.
Hazır ol.
Aynı sorulara aynı cevapları almaktan sıkılmadın mı? Doğrulara hazır ol. Motivasyonunu güçlendirecek, farkındalığını arttıracak zayıflama haberlerine hazır ol.
Egece T V'ye hazır ol.